Kanatlı Aslan Masalı, bir zamanlar ormanın birisinde Leo isminde herkes tarafından çok mu çok sevilen aslan yaşamına devam edermiş. Leo tüm aslanlardan farklı bir şekilde çok güçlü olmasa bile birçok arkadaşı gibi halinden çok memnun olan bir kişi olmuş. Yine bir gün çalıların arasında bir yiyecek bulmuş ve sevinçle evine gittiği sırada karşısına sırtlan çıkarak elinden almak isteyince Leo da vermek istememiş. Güçsüz bir aslan olduğunu bilen sırtlanlar da kızgın bir şekilde etrafına geçerek Leo'nun korkmasına neden olmuşlar. Leo en son vermek zorunda kalmış ve uzun bir süre aç kaldıktan sonra evine giderken bir anda çok uzaklaştığını fark etmiş. Geri dönmek de istememişti. O geceyi geçirmek için bir yer ararken Leo bir mağara görmüş ve içeri girmiş. Yatmak için bir yer ayarladıktan hemen sonra içeri bir tilki girmiş. Tilkinin girdiği gören Leo burası eviniz galiba hemen gidiyorum diye tam çıkacakken yaşlı tilki izin vermemiş. Kendisine sırtlanların nasıl davrandığını bildiğini ve bu yüzden gitmesini istemediğini, kendisine bir güç vererek herkesin ona kanatlı aslan diyeceklerini söylemiş. Tilki eline aldığı bir asa ile Leo'nun kafasına iki kere vurmuş ve birden değişim meydana gelmiş. Leo o an kendisini çok güçlü hissetmiş ve tilkiye teşekkür ederek evine gitmiş. Leo sabah olduğu an evden çıkmış ve kısa bir zamanda adeta efsane haline dönmüş. Tüm hayvanlar artık Leo'dan kanatlı aslan diye bahsederek korkar hale gelmiş. Günler bu şekilde devam ederken ormandaki en güçlü hayvanlar bir araya gelmiş ve bir çözüm bulmak istemişler. Hepsi bir araya gelmiş ve herkes kaçarken sadece Leo kaçmamıştı. Kaplumbağa da orada kalarak taze otlar yemeye devam ederken Leo yanına giderek neden korkmadın dedi ve konuşmaya başladılar. Tilkinin kendisine iyilik yapmadığını, herkesin kendisinden korktuğunu söyleyince Leo her şeyin farkına varmış ve tilkinin yanına giderek eskisi gibi olmak istemiş. Eskisi gibi olan Leo evine giderek artık mutlu bir hayatına devam etmiş.